Cilveli yar geliyor, aman yar geliyor, cilveli yar geliyor.
Edirne merkezde tarihi bir konaktayız. Bu tarihi konak kültür merkezi olarak hizmet veriyor Edirneli hemşerilerimize. Türk İslam sanatları burada yaşanıyor ve yaşatılıyor. Yani geçmişten günümüze unutulmasını hiç istemediğimiz o el sanatları burada öğrencilere öğretiliyor ve icra ediliyor. Mesela üstadım başlamış hat yapmaya. Hocam nasılsınız? Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok önemli yerindeyiz.
Evet.
İsminizi alabilir miyiz hocam?
Zafer Günal.
Zafer hocam maşallah. Çok başarılı bir e, hat görüyorum şu an. Burada ne yazacak inşallah?
Lezzet Yolculuğu.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet.
Ne hoş bir karşılama. Evet, bu kültür merkezinde öğrenciler yetiştiriliyor. Hat sanatı öğretiliyor. Hatla birlikte tezhip sanatı gibi, minyatür gibi farklı dallarda da eğitim veriliyor. Zafer hocama teşekkür ediyoruz. Lezzet Yolculuğu yazıyor oraya. Bakalım başka hangi sanat dalları icra ediliyormuş, öğretiliyormuş. Onları da görelim. Elinize sağlık hocam.
Sağ olun.
Biraz gezelim konağımızı. Bunu böyle masaya koyuyorsunuz hocam.
Evet.
Ondan sonra geliyor bunu ısırıyorlar.
Evet öyle çok.
Yapmayın böyle. Yapmayın.
Çünkü biz gerçeğine yakın çalışıyoruz.
Adam canı armut istiyor, ayva istiyor. Ondan sonra geliyor bunu ısırıyor.
Aynı aynı şekli vermeye çalışıyoruz. Dünyada iki yerde var. Bir Edirne'de, bir de İsrail'de var.
Öyle mi? Orada da mı yapıyorlar bunu?
Evet. Orada da yapıyorlar fakat onlar daha çok kalıba yönelik çalışıyorlar. Bundan on yıl önce de gelmişlerdi yine bana öğrenmek için.
Bizdeki usul teknik biraz farklı o zaman.
Yok ama biz vermiyoruz.
Vermeyin. Öğretmeyin her şeyi.
Vermiyoruz.
Her şeyi de öğretmeyin hanımlar.
Her şeyi öğretmeyiz.
Yani bizde kalsın. Türk İslam sanatları bizde kalsın ama çok öğrenci yetiştirelim. Öğrenciler de yetişiyor efendim gördüğünüz gibi. Evet, geldiğinizde Edirne'ye Türk İslam sanatlarının en güzel örneklerini de inşallah burada göreceksiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. İnşallah görüşmek üzere tekrar.
İnşallah.
Tabii ki Tekirdağ'da Tekirdağ köftesi yenir. Cüneyt Usta, öncelikle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri davet ettiğiniz için.
Tekirdağ'a geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Bu köftemizin malzemeleri nelerdir?
Aynen öyle. Malzemeler önceden e, dana eti olması, özellikle dana eti olması. Baharat olarak e, kimyon, sarımsak, soğan, tuz ve karabiber var içinde ve ekmek.
Harcın. Şimdi köftemizi hazırlamaya başlayalım mı?
Tabii az başlayalım.
O zaman yoğurmaya başlıyoruz.
Şimdi burada hazırlanmış olan hamurumuz var. Daha önce biz bunu e, şey ilk baştan etlerle beraber ekmeği, soğan, sarımsağı bir, bir kere makineden geçiriyoruz.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Şimdi biz e, yoğurma işi kaldı. Biz bunu sadece yoğuracağız. Bütün baharatları, bunu, tabii biz bunun bütün baharatlarını koyduk.
Ha, karıştırdık hepsini
Bütün şu an burada mevcut olan baharatların hepsini biz karıştırdık. E, makineden geçirdi, bir yoğurması kaldı.
ve şekil vereceğiz.
Aynen o şekilde.
Hadi yapalım o zaman. Şimdi bunları artık pişirelim mi?
Tabii. Pişirelim. Izgaraya geçelim.
O zaman bunlar pişirilsin. Ardından tabakta başka neler var? Onları görelim. Tekirdağ köftesi piyazsız, piyaz da Tekirdağ köftesiz olmaz. Evet, mutlaka ikisini aynı anda tüketmesiz. Finalde bir sürpriz daha var. O da olmadan olmuyor ama şimdi ikinci hazırlığımız piyaz için. İyi bir piyaz nasıl yapılır? Malzemeler nelerdir? Cüneyt Bey'den öğreniyoruz.
Kıvırcık, fasulye, domates, soğan ve maydanoz.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar yapıldıktan sonra sirke, pardon yağ, sirke ve limon.
Bol bol.
Tabii.
Neden? Ekmek banacağız.
Aynen öyle.
O zaman hazırlamaya başlayalım.
Hemen başlayalım.
Salata tabağımızı alıyoruz. Altını marulla döşüyoruz.
Çok az.
Güzel, özenle seçilmiş, haşlanmış fasulyelerimizi gönderiyoruz. Sırada domates var.
Sunumumuz bu şekilde.
Durum bu. Bunun üzerine bol limon, sirke veya oh tamam.
Zeytinyağı ve yağ.
Bu da hazır. Şimdi bir şey daha var ki
Ve en son tatlımız.
ne onun adı?
Hay Hayrabolu tatlımız.
Hayrabolu tatlısını yemeden gitmemeniz gerekiyor. Neden? Hem piyaza hem de Tekirdağ köftesine çok ayıp olur.
Evet.
Onu da yapalım mı?
Yapalım.
Onun yapımı kolay. Her zaman geldiğinizde tazecik yiyebiliyorsunuz. Hemen hazırlayıverelim efendim sizin için.
Günlük tabii. Hemen. Tabii buyurun.
Tekirdağ'ın geleneksel pek lezzetli tatlısı Hayrabolu tatlısı için hazırlıkları tamamladık Cüneyt Bey'le. Nasıl yapmalıyız? Şerbeti nasıl olmalı? Ne kadar şeker atmalıyız? Oranlar nedir? Onları bir öğrenelim.
Tabii. Şimdi biz e, yüz adet kadar var bunun içine.
Evet. Şu ikisinde yüz tane var.
Toplamda yüz adet var. Tabii. Bunu e, üç kilo dört, üç, üç litre su var. üç litre suya biz dört kilo şeker koyuyoruz.
O zaman koyalım.
dört kilo şeker koyuyoruz.
Sonra bunu kaynatıyoruz.
Tabii bu zaten şu an altı yanıyor. Ilık bu şu an. Bunu eritiyoruz.
Şekerimizi eritiyoruz. Bir güzel şerbet elde ediyoruz.
Eritiyoruz.
Peki buna başka ne katacağız?
Başka e, şekerlenmemesi için kaynamaya başladıktan sonra bir parça limon koyuyoruz. İki dilim kadar tabii, tabii.
Bu da şekerlenmesini engelleyecek.
Daha şey oluyor.
Bu kadar.
Bu kaynamaya başlarken daha yeni şeker attığımız gibi tatlarımızı atıyoruz içine. Altı kaynarken bunu güzel yediriyoruz böyle.
Evet. Suyumuz sıcaktı.
Ilık suda, fazla sıcak değil, ılık suda bu şekilde. Kapağını kapatıp kaynamayı bırakıyoruz. Kaynama.
Yüzmeyi de biliyor keratalar.
Evet.
Yüzü de öğrenmiş. Evet, şimdi kapatıyoruz kapağı ve kaynıyor.
Şey var.
Yemekler bu kadar. Ama masada farklı sürprizlerim var size. Güzel bir masayla birazdan karşınızdayız. Masamız hazır. Bu enfes köfteyi deneme vakti geldi. Hayrabolu tatlısı da hem sade olarak hem de üzerine tahin ve kaymak eklenmiş şekilde masanızda yer alıyor. Artık tercih sizin. Nasıl seviyorsanız. Ben böyle de seviyorum, sade de seviyorum. Güzel piyazınıza önce şöyle yağını ekliyoruz. Şöyle bol yağ. Oh. Köfte için sabırsızlanıyorsunuz. Hemen bir köfte alıyorsunuz ve o muhteşem sosuna daldırıyorsunuz ve Enfes. Hepsi birbirinden güzel. Şimdiden afiyet olsun.